Bu eve ne zaman taşındığımızı hiç hatırlamıyorum. Ve şimdi tekrar taşınmamız lazım. Ama en azından gerçekten harika bir odam olacak. Gerçekten görmeyi dört gözle bekliyorum. Hatırlıyor musun? Bu odayı beraber süslemiştik o zaman. Evet, resimlerimi kesinlikle yanıma alacağım. Yeni eve başka bir şey götüreyim mi baba?
Hayır, hayır. Bunu yapmanıza gerek yok. Mobilyaları kamyona yükleyeceğiz ve sonra gideceğiz.
Tamam, o zaman gel. Annem ve kız kardeşlerim zaten yeni evdeler. Nine, dede, siz de mi yardıma geldiniz?
Merhaba Leyla.
Merhaba Leyla.
Biz de belki fazladan yardıma ihtiyacınız olur diye gelelim dedik.
Kız kardeşlerim zaten taşınma telaşı olmasa bile yeterince yoruyorlar bizi.
Aa, merhaba Sude, merhaba Leyla. Burada olmanız çok iyi. Sanırım bebeklerin yavaştan karınları acıkıyor. Belki onlara biberonlarını vermemde yardımcı olursunuz.
Olur, seve seve yaparız.
Şimdi sularını hazırlayacağım. Ama biberonlar ve mamalar nerede? Of, her yer koli dolu. Sanırım delireceğim.
Ve burada biberon da yok.
Bu kolide de yok.
Burada oturma odası eşyaları var.
Of, nerede olabilirler acaba?
Daha fazla koli var mı?
Evet, baban önceden birkaç tane koli yukarıya çıkarmıştı. Sanırım yatak odasında.
O zaman bir daha bakalım. Belki bir karışıklık olmuştur. Bu annem ve babamın yatak odası ve bebekler de burada uyuyacak. Ay, çok güzel görünüyor. Kıyafetler burada. Ve burada. Neyse ki kolilerin üstünü görebiliyoruz.
Siz ne kadar güzelsiniz.
Sanırım benim peşimden geliyorlar.
Ama saçları benimkine çekmiş. Benim de çocukken saçlarım böyleydi. Leyla, bir şeyler bulabildiniz mi?
Evet anne, koliyi aşağı getiriyoruz. Aa, hayır koli. Çok özür dilerim anne. Onu düzgünce tutamadık maalesef.
Bir şey olmaz canım. Hepsi hala bir bütün, Allah'tan kırılacak hiçbir şey yok. Siz Nil ve Karsu'ya biraz bakın da ben de o arada biberonlarını hazırlayayım.
Evet, şimdi bebek önlüklerinizi giymeniz lazım.
Hmm, bu çok lezzetli değil mi? Leyla, bu hangi bebek? Nil mi, Karsu mu? Sendeki Nil. Gerçekten bebekleri nasıl ayırt edebiliyorsun anlamıyorum. Çünkü onları her gün görüyorum. Bir süre sonra insan ayırt etmeye başlıyor.
Ay, hepsi gerçekten çok tatlı.
Mobilyaları daha oturma odasına yerleştirmemişsiniz.
Hiçbirini daha taşıyamadık. Gördüğün gibi çok ağır bunlar. Ama şu an bir kanepeye ihtiyacım var aslında. Sert betonda oturmaktan çok daha iyi.
Güzel. O zaman bunları da yerleştirmeye başlayalım.
Nil hepsini bir yudumda bitirdi. Karsu da. Artık sana sonunda odamı gösterebilirim. Biz yukarıdayız. Bütün çatı katı sadece bana ait. Vay süper. O zaman çatıdaki teras da tüm odana mı ait? Evet ama tabii ki hepimiz kullanıyoruz. Bak işte burası benim odam. Vay burası harika. Ama maalesef daha her şey tam değil. Ama burada kız kardeşlerim beni her zaman gece uyandırmadan rahatça uyuyabilirim. Peki şuradaki küçük oda ne? Bu annemin dikiş odası olacak ama yine de o kadar çok gelmiyor buraya. O yüzden aslında burada yalnız kalıyor gibiyim. Masayı duvara doğru itmeme yardım eder misin? Tabii ki. Belki yeni eve taşınma partisi verebilirim. Ne dersin? Evet, süper fikir.
Üzgünüm kızlar ama yine yardımcı olabilir misiniz? Sadece bebeklere bakmak zorunda kalınca hiçbir şekilde iş yapamıyorum.
Tabii ki geliyoruz.
Lütfen bebek mama kaplarını yoldan çekebilir misiniz? Buraya yemek masası konulacak.
Tamam, çekiyorum. Ama daha hiçbir iş halledemedim. Mutfak daha hiç toplanmadı.
Ama yemek masası gelmiş bile.
Leyla, hiç buralarda bebek oyuncağı var mı?
Evet, bir yerlerde olması lazım. Ama hangi kolide acaba? Hmm, burada değil. Burada da banyo eşyaları var. Ama bu öten ördekle ve diş fırçasıyla oynayabilir aslında. Sonra bir daha bakarım. Aa, hala çıngıraklarımız da var. Mira, sen bunu oyuncak mı yaptın bakayım? Maalesef bunu senden almak zorundayım. Ama onun yerine sana ne verebilirim ki? Hmm, belki annemin dikiş sepetinden bir yün topu. Evet, işte çıngırak yerine bunu al. Aa, oley, sonunda.
Bebek yatakları hala teslim edilmedi.
Nerede kaldıklarını bilmiyorum. Uzun zaman önce burada olmalılardı. Hemen mobilya mağazasını arayacağım. Bana hemen teslim edileceklerini söylemişlerdi. Onlar gelene kadar ben Leyla'nın odasını yerleştireyim.
Aa, oley, sonunda.
Süper. Sonra çok güzel uyuyabileceğim kesin.
Yataklar geldi.
Süper. Yatakların birinci kata gitmesi lazım. Ama orada yer yok. Ama yer olması lazım. Sorun ne? Maalesef geri aşağıya inmemiz lazım. İnanın bana.
Aa, hayır. Sanırım bu Mimi'ydi. Oynaması için ona biraz yün vermiştim.
Önce her şeyi çözmeliyiz.
İşte oldu. Tüm yataklar üst katta. O zaman biz artık eve gidelim.
Yardımınız için teşekkürler.
Ne demek?
Görüşürüz Leyla. Güle güle. Güle güle. Ha ha.
Ay, yataklar çok güzel gözüküyor. Aa, hala duvarda asılı bir iplik var. Hemen onu alayım. Küçük ama çok rahat. Sevgili çocuklar ve sevgili Playmobil hayranları, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızdan mutluluk duyarız. Ve isterseniz buradan daha fazla videolarımızı izleyebilirsiniz.